Alakalı aslında kendimizi denediğimiz, kendimizi alkışladığımız bir imkan olacak. Çünkü 3 senede biraz sonra özet sunumlarını göreceğiz. Çok önemli faaliyetleri yapmayı başarabilmişiz hep birlikte. Hepinize teşekkür ediyorum şimdiden. Türk Kızılay olarak 2022-2024 döneminde hem ülkemizde hem de dünyanın dört bir yanında insanlık onurunu korumak ve ihtiyaç sahiplerinin yanında olmak için gece gündüz demeden hep birlikte çalıştık. 3 yıl boyunca Kızılay ilkelerinden sapmadan şeffaflık ve hesap verebilirlik ilkesiyle bu anlayışla hareket ettik. Elbette ki hedefimiz çok büyük, amacımız çok ulvi. Belki yoksulluk ve açlıkla mücadele etmek ya da hiç kimseyi arkada bırakmamak dediğiniz bir kutup yıldızı, bir gökkuşağı. Belki ulaşılabilecek bir hedef değil. Ama bu anlamda çok yol alıyoruz. Bu aldığımız yol da aslında daha fazlasını yapmak için bizlere ümit veriyor. Toplumsal dayanıklılığı güçlendirmek başlığında yurt içinde 44 milyona yakın, yurt dışında ise 36 milyona yakın ihtiyaç sahibine ulaştık 3 senede. Bir taraftan sosyal marketlerimiz, aşevlerimiz, butik hizmetlerimiz ve sosyal yardımlarımızla milletimizin bize verdiği emaneti hakkıyla yerine ulaştırmak için çaba gösterdik. Sizlerin hepinizin emeğiyle. Göç bizim çok ilgilendiğimiz bir alan biliyorsunuz. Göç mağdurlarına destek olmak anlamında aslında 14 senedir Suriye'den gelen misafirlerimiz dahil birçok kişinin tek umudu, tek ümidi olarak hareket ettik. Kızılay Kart programıyla her yıl ortalama 2,5 milyon kişiye düzenli destek sağladık. Sınır ötesi yardımlarımız ve toplum merkezlerimiz aracılığıyla göçmenlerin toplumsal uyum süreçlerine katkı sunduk. Tabii ki afet bizim ana hedefimiz. Afetler zamanında gerek müdahale aşamasında bize verilen çok önemli görevler var. Gerek iyileştirme aşamasında bugün deprem bölgesinde hala faaliyetlerimizi sürdürmeye devam ediyoruz. Ama biz her zaman altını çiziyoruz ki afetlere hazırlıklı olmak, afetlere hazırlıklı bir dirençli toplumun inşası için çalışmak bizim ana hedefimiz.